Merhaba arkadaşlar, maşallah bereketli ilanlar gelmeye devam ediyor. on beş Ocak itibariyle üç farklı kurumdan birçok alım var. Şöyle bakıyoruz, hem lise hem ön lisans hem de lisans düzeyinde Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı altmış altı sürekli işçi alımı yapacak, on sekiz otuz beş yaş arası. Şöyle pozisyonlara baktığımızda lisans sanat tarihi mezunu yetmiş puan. Kütüphaneci lisans düzeyinde bilgi ve belge yönetimi, kütüphanecilik, arşivcilik ve dokümantasyon bölümü yetmiş puan. Devam ediyoruz kadrolara. Büro görevlisi arkadaşlar, İş sağlığı ve güvenliği ön lisans bölümünde altmış beş puan. Diğer büro görevlisi muhasebe ve vergi uygulamaları ön lisans bölümünden. Diğer büro görevlisi büro yönetimi ve yönetici asistanlığı altmış beş puan. Büro görevlisi G dört kodu vermiş. İnsan kaynakları yönetimi ön lisans altmış beş puan. Danışma personeli halkla ilişkiler ve tanıtım ön lisans bölümü. Tekniker harita, tekniker peyzaj, tekniker bilgisayar, bilgisayar programcılığı, internet ve ağ teknolojileri, bilgisayar teknolojileri ön lisans bölümünden yetmiş puan. Teknisyen lise marangoz mobilya bölümü, teknisyen lise düzeyinde kaynakçılık, teknisyen lise düzeyinde sıhhi tesisat bölümü, teknisyen lise düzeyinde inşaat teknolojileri bölümü, yine lise düzeyinde elektrikçi, bahçıvan sadece lise mezunu olması yeterli altmış puan, koruma görevlisi altmış puan, ön lisans mezunu olmak, diğer koruma görevlisi kadın ön lisans altmış puan, temizlik görevlisi lise mezunu altmış puan, temizlik görevlisi lise mezunu kadın altmış puan, garson üniversitelerin turizm otelcilik ön lisans bölümünden altmış puan. Şöyle baktığımız zaman üç Şubat yirmi Şubat tarihler arasında kariyer kapısı üzerinden alım olacak. Görmüş olduğunuz gibi yelpaze çok geniş. Yozgat Bozok Üniversitesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. altı yüz elli yedi sayılı dört B eczacı, psikolog, sağlık teknikeri, hemşire, destek personeli lise mezunu olacak. Bahçıvanlık sertifikası, hep söylüyoruz sertifikaların önemini. Diğer destek personeli lise mezunu kalorifer ateşçiliği belgesi olacak. Halk eğitim merkezleri çok uygun fiyata iki yüz üç yüz liraya bu kursları açıyor. Destek personeli lise mezunu olmak, koruma güvenlik görevlisi lise mezunu olmak, teknisyen lise mezunu olmak, gene teknisyen lise mezunu olmak arkadaşlar. on beş Ocak yirmi dokuz Ocak tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden ve geldik günün son ilanı. Yıldız Teknik Üniversitesi dört tane bilişim personeli alıyor. dört yıllık bilgisayar, yazılım, elektrik, elektronik mühendislikleri bölümünden bu ilanda maaşları da vermiş. Şöyle baktığımızda brüt yüz doksan yedi bin, doksan sekiz bin, doksan sekiz bin mühendislik mi okusak diye içimizden geçmiyor değil maşallah, güzel ücretler. Başvurulara baktığımızda da arkadaşlar on beş Ocak yirmi dokuz Ocak tarihlerinde kariyer kapısı üzerinden her gün birkaç dakika güncel alım ilanları için takipte kalın, beğenin, abone olun ve sağlıcakla kalın, hoşça kalın.